Zordu.
Bir sessiz olsana.
Ya.
Yarıya kadar gel bize. Hadi bakalım. Çok iyiydi. Bak bak bak. Herkes motoru garipsiyor burada biraz ama. Dur dur dur.
Ya boş ver cüzdanı ya. Benimki yanında bir şey olmaz. Herkese keyifli bir yaz gününden selamlar dostlar. Mertcan'la Karasu'ya geldik. İlk geldiğimizde videoyu başlatmadık. Video çekmedik. Biraz yorgunduk. Bir de gece gelmiştik. O yüzden bir dinlendik. Enerjimizi aldık. Şimdi biraz Karasu'nun tadını çıkaracağız. Sizlerle beraber paylaşacağız. Sizlere de göstereceğiz. Şu an Kuyumculu'ya doğru gidiyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Biraz geç, geç oldu ama kahvaltımızı yaptık. Dedik birazcık gezelim. Havada çünkü çok güzel. Hafif sıcak. Ama genelde bulutlu. Yakmıyor. Tam dedik motorla gezmelik vakit. Mertcan lastikleri ısıtıyor birazdan. Şurada göbekte viraj alacak herhalde. Biz bayağı böyle ekipmansız çıktık ama buradan direkt çıkıp denize gireceğiz. O yüzden yanımıza taşımak istemedik. Bizi linçlemeyin lütfen. Ay. Lan belin açıldı. Hadi görüşürüz, kendine dikkat et. Oğlum yavaş git lan. Ya uzaklaşma, ses kesilecek şimdi. Hiç Allah'tan korkmuyorsan beni yolda bırak. Oğlum hep kafama sinek patlıyor ya. Ana.
Aa, buradan da. Oo, çok ters. Hadi yaptığımız hareketlere bak ya. Geliyorum geliyorum. Direkt yoldan dönemedim. Biraz daha ileride olduğum için. Evet gençler, şu an Kuyumculu'ya giriş yaptık. Kuyumculu köyü arkamızda. Köyü arkamıza aldıktan sonra dümdüz karşıya doğru devam edersek eğer bu Kuyumculu'nun sahiline varabiliriz. Burada genelde böyle insanlar evlerini, köylerini, ne saçmalıyorum. <laughs> Sen ne anlatıyorsun abi? Burada işte evler var böyle. Millet yerleşmişler buralara. Bahçelerinin yanına. Fındık bahçeleri var her yerde. Bizim de bahçemiz var burada. Evet, biz de yerleştik. İşte şimdi birazdan ileride de göstereceğiz. Burada hep balıkçılar var. Çünkü burası ee, Küçük Boğaz'ın denize açıldığı yer. Millet işte burada kendi barakalarını yapmışlar. O kadar çok titriyoruz ki sesim de titriyor. Millet işte burada barakalarını, barklarını yapmışlar. Konteyner evler vesaire. Yazları balıkçılık dönemlerinde falan hep burada kalıyorlar. Kışları kalanlar da var. Ama çok soğuk oluyor çünkü denizin direkt önü olduğu için. Neyse abi. Bir de buradan e, denize açılmak daha rahat. Çünkü böyle bir orada küçük yuva gibi bir şey var. Oradan çıkış yapıyorsun. Dalganın vurmadığı. O yüzden açılmak daha kolay oluyor buradan. Millet o yüzden balıkçılar vesaire hep buraya yerleşmişler zamanında. Başlar ay doğarken. Neyden ne antrenmanı? Antrenmandan haberim yok. Yok. Ama merakta bırakma tabii.
Böyle küçük bir barakamız var bizim de burada. Bazen gelip kafa dinliyoruz.
Remzi abi ne kadar çok kilit koymuşsun. Buraya bir masa sandalye.
Tabii tabii yazlarımız işte burada geçiyor böyle. Şu ağaç ne kurtarıyor ya. Böyle bir gölgelik yapmış ki buraya. Abi geliyorsun işte buraya. Bak. Buraya tabureni vesaireni seriyorsun. Oltanı sallıyorsun abi göle. Çubukla oturtuyorsun. Sen burada yandan semaverini yakıyorsun. Bir yandan da cızbızını da yapıyorsun. Bitti gitti abi. Daha ne olsun. Hemen evde orada zaten. Konteynerimiz de orada.
Bir sessiz olsana.
Ya. Evet, buradan şimdilik bu kadar. Biraz da çıkıp Kuyumculuk köyünün içinde gezeceğiz. Çok susadık. Gidelim bir çeşmeden su içelim. Biraz da oraları gösterelim. Köyün merkezini merak edenler olur belki. Bu kalan iki günde Karasu'dan size yine bir şeyler çekmeye çalışacağız. Onun haricinde zaten yol ile alakalı ve tatilimizle alakalı ara ara sırf motosiklet üzerinde olmadığımız vakitlerde de birkaç görüntü paylaşacağız size. Aklınızda bulunsun. Yani çok monoton bir şey olmayacak. Sadece motor üzerinde geçirdiğimiz dakikaları paylaşmayacağız sizlerle. Hani elimizden geldiği kadar sizi sıkmamaya çalışacağız. Biraz eğlence amaçlı olacak. Ve bunu part part ayıracağız birazcık. Böyle belki on on beş dakikalık çıktığı kadar part sayısı artık üç dört olur, beş olur. Öyle paylaşmayı düşünüyoruz. Kuyumculuk köyünün merkezine giriş yaptık. Zaten kahvehaneler, marketler ortaya çıktı hemen. Bayağı sıra var gibi. Onu satayım. Neyse. <laughs> İki yudum salarlar bizi.
Alacağım mı ehliyeti?
Lan.
Bunu şeyde öğrenirsin. Bu motoru e, kursta öğrenirsin en iyi. Ha? Öğretirim. Müsait bir zamanda.
Müsait bir, bir zamanda ücreti mukabilinde.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ah, güneş kremi kokusu geldi. Taze taze. Tamam oğlum, yandı lastikler, ne yapayım?
Evet dostlar, Fatih'ten çaldım kamerayı. Şimdi yine beraberiz ama ben aldım. Evet, Kıran'da bizim milli kahvecimiz. İki gündür zabıtalarla cebelleşiyorlar. Artık ya sokağın girişine şey yapmışlar, sandalyeleri atmışlar. Kaldırıma koydurtmuyorlar. Ay. Nereye gidiyoruz aman abi? otuz iki evlere gideceğiz. Ee, oradan yok, ilk yeni mahalleye gideceğiz. Oradan otuz iki evlere. Yok, yine olmadı. Yeni mahalleye gideceğiz. Oradan çarşıya. Oradan otuz iki evlere gezeceğiz. Şimdi oldu. Evet, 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 evet. Bugün yeni bir takipçi kazandık, abone. Kendisi bizim en genç abonemiz. altı yaşında. Deniz. Dünyalar tatlısı. Çok yavaş gitmiyor muyuz ya? Nerede? Gel lan, video çekiyoruz. Aha. Arkadaşlar M T yirmi beş bulduk bir tane. Çekiyor. Tabi tabi. iki bin yirmi üç M T yirmi beş. Buradan yeni mahalleye gideceğiz. Emirhan, buradan yeni mahalleye gideceğiz.
Ha, tamam.
Oradan dönüşte çarşıyı bir turlayacağız. Oradan otuz iki evlere sonra geleceğiz.
Arka yoldan gideceğiz değil mi?
Niye buradan gidelim? O zaman arka yoldan gidip buradan döneceğiz.
Vallahi ben yarısına kadar gelirim yolda. Takip edeyim sizi. Bunlar bekliyor beni çünkü.
Ha öyle mi? Tamam, yarıya kadar gel bize. Hadi bakalım. Güzel motor. Evet arkadaşlar, şov başlıyor şimdi.
Kendisi daha çok çok genç, kanı kaynayan bir kardeşimiz. Çok da iyi motor sürer. Şimdi daha biraz serseri sürüyor. Ben ona ayak uydurursam benim için iyi olmaz. Rossi misin be? Rossi misin be oğlum? Çok iyiydi. Bak bak bak. Ha. Neler yapıyor bu çocuk ya? Bu çocuk herkesin kanalına musallat oluyor. Bak bak. <laughs> Helal sana be oğlum. Hop, trafik zabıta. Düz düz. Biz düz. Hadi görüşürüz. Oğlum önüne bak. <laughs> İşte buralarda liman tarafına gidiyor dostlar. Bir önceki videoda Fatih'in videosunda vardı. Bahsetti yani biraz. Şimdi direkt görmeye gidiyoruz. Bir limanı göreceğiz. Ee, yeni mahalleye gideceğiz. Ondan sonra on bir. Şunları geçtik o zaman. Aman aman. Şeye kadar bir gidelim. Bizim ee, adı Müzeyyen var ya. Gerçi o yıkıldı ama biz hep adı Müzeyyen'e gidiyorduk. O yıkıldı. Sonra bir güncelleniyordu. Tekrar yapılıyordu falan. Bitti mi bitmedi mi ona bir bakacağız. Hem de daha önce gittiğimiz yerleri gösteririz. Nerede ne yapabilirsiniz diye. Kanalın kurucu ortaklarından biri olarak e, Fatih'in çektiği videoları izlemediğimi fark ettik.
Burası kıyı. Buraya da çok geliyoruz. Harika bir yer. Evet. Bu da az önce söylediğim, hani buradan sola döneceğiz dediğimiz yol. Buralarda çok tatlı, böyle yazın çok güzel oluyor ama kışın çok fazla bir canı olmuyor buraların. yüz bir oynamaya, böyle aileyle, eş dostla çay içip böyle makara gırgır yapmaya gelebileceğiniz çok güzel yerler. Samimi ortamlar. Herkes motoru garipsiyor burada biraz ama. Ee, kötü kötü değil ya. Herkes baktı öyle burada motorun ne işi var der gibi. Bence, bence dümdüz girebiliriz. Biz motorcuyuz. O zaman girdik abi. Motorcu olmanın avantajlarını burada yaşıyoruz. Oley. Migros. Böyle denizden çıkıp saçınız ıslak ıslak terlikle beraber gidebileceğiniz bir Migros. E, dondurmacı var burada bir tane daha. Candaroğlu. Aa bak burası değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Aa yok, binayı yıkmışlar. Aa. Aga be. Burada ne yerdik eskiden? Şu kaldırımda beklerdik. Seçerdik, alırdık, yerdik. Öncü döner her yerde var da çok iyi değil bence ya. Bilmiyorum. Ben çok beğenmedim. Kadıköy'de yedim be. Ee, buradan ha, şuradan çıkarız. Allah Allah'ın izniyle bize bir müsaade eder misin ya? Tabii adamına göre bu saatten sonra. Yani kayış koparacaksın yoksa sen. O zaman sola mı döndük bir yandan? Döneyim kardeşim, seni mi kıracağım? Wow. Wow. Oo, o zaman buradan da viraj yaptık. Wow. O zaman bir daha mı viraj yaptık? Nereye lan? Oğlum o zaman şuradan U mu attık yasaları çiğneyip ha? O zaman buradan sağa mı döndük? Wow. O zaman bir halı saha yapmadık mı?
Ben tek oynarım hepsiyle top diye. Eski topçuyuz ne de olsa. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynarım onlarla ya. Dostlar burası da Karasu'nun gençlik merkezi gibi bir şey.
Bileğine güvenen gelsin. Ayak bileği, el bileği fark etmez.
Aynen, bileğine güvenen gelsin. Bir şeyler anlatıyor ama duymuyorsunuzdur muhtemelen. Burada halı saha var, tenis kortu, basket sahası, voleybol sahası. Karasu'nun Caddebostanı gibi bir şey. İstanbul'da olanlar. Kapı açık, kapı. Şu kapı açık. İyi bakalım. Madem biliyorsunuz. Farları da kapat. Pardon, aç. Farları açmadan arka kapı açık gidiyor. Fatih nereye gittin? Hop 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 hop. Ya.
İyi misin?
Dur dur dur. Bir bak ayağını falan. Kamerada çektim zaten. Kamera açıktı şansa.
Var mı abi sizde bir şey, herhangi bir şey?
Yani grenajları biraz şey yaptı. Çizdi etti, kırdı. Onda bir şey yok.
Senden bir şey beklemiyorum ya.
Ya cana bir şey olmasın abi.
Sen şey yap, yolunu devam et. Sonuçta bir şey olmadı.
Sıkıntı yok abi.
Eyvallah.
Sende var mı bir şey?
Hocam aynalara bak, gözünü seveyim sen de. Böyle şeyler olabiliyor.
Abi vallahi ne bileyim, ilk defa başıma geldi böyle bir şey. Ben de anlamadım ne olduğunu ya.
Ya abi kimseye bir şey olmadı şu, şimdi de inşallah bir daha olmaz.
Sonradan şey yaptım ya, sağlık olsun ya vallahi. Size dikkat edin abi, sıkıntı gerçekten çok sıkıntı yani.
Gazlamayacağız da. Sen e, yani bir şey yok gibi motorunda gerçekten. Ya şey, şu arka tutma demiriyle şu e, orta ayaklık demiri seni biraz tuttu mu? Grenajları şey yaptı. Korudu biraz yani.
Düşer düşmez öne kaydı. Bu karnıma girdi. Arka tarafta olduğum için.
Evet. Neyse hadi devam edelim bakalım. Bak işte al. Az önce biz ne anlattık? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Devamına bakacağız. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dikkatli sürün.
Telefon niye kasıyor ya? Evet. Moto F M'in sahibi Fatih Bey. Fatih Bey merhabalar. Moto F M'in diğer sahibi de Mertcan Bey. Burada da Fatih Bey.